Merhaba, ben uzman psikolojik danışman Ayşe Bakırcıalioğlu. Okullar açıldı ve uzun süre verilen online eğitimler artık bitti ve yüz yüze eğitime geçtik. Okulların açılmasıyla velilerde oluşan kaygılar gitgide artmaya başladı. Yaklaşık bir buçuk yıldır bir pandemi sürecinin içerisinde bulunmaktayız. Bu süre içerisinde yaşadığımız salgın hastalık hepimizi korkuttu, üzdü ve peki bu yeni dönemde, yeni eğitim öğretim yılında neler yaşanacak? İşte bizim amacımız bu videoda sizin kaygılarınızı biraz daha azaltmak ve çocuklarınızın ruh sağlığını biraz daha yukarıya çekebilmektir.
Var olmaktadır.
Salgın hastalık, salgın hastalık insan yaşamının başlangıcından beri vardır. Daha öncesinde verem, tifo, kolera gibi salgın hastalıklar yaşandı ve belirli sıkıntılar oluştu. Daha sonrasında gerekli ilaçlar ve aşılar bulunduktan sonra bunlar çözüme ulaştı. Şu anda da kovid on dokuz salgın hastalığıyla mücadele içerisindeyiz. Gerekli işlemler yapıldı ve bir aşı sonuçlanması bulundu. Bunlarla birlikte ilaçlar, tedavi süreçleri bulundu.
Yavaş yavaş ve
Bu salgının sonuna geliyoruz gibi gözüküyor. Fakat bu salgın sürecinde birçok şeyler yaşadık ve yaşamaya devam ediyoruz. Salgında bizi kaygıyı yaşatan ve korkularımızı arttıran en önemli şeylerden bir tanesi belirsizlikti. Ne olacağı, nasıl olacağı ve neyle sonuçlanacağını hala da bilemiyor olabiliriz. Ölüm vakalarının artmasıyla birlikte yas süreçlerini yaşayabilmek, yaşamak bizi oldukça zorlaştırdı. Dolayısıyla salgının ölümle sonuçlanması bizim korkumuzu arttıran ikinci unsur oldu. Üçüncü unsur ise yaşam değişikliklerimizin olması. İşten çıkmalar, eve kapanmalar, karantinaya girmeler, online eğitimler bu durumdan fazlaca etkilenmemizi sağladı.
oldukça oldukça
Peki nasıl etkilendi dersek, yetişkinler olarak biz bunlara obsesif kompulsif bozukluklar ortaya çıkmaya başladı. Aşırı titiz olma, aşırı temiz olma davranışları, takıntılar oluşmaya başladı. Fiziksel olarak bir çok önemli bir şekilde ağrımızın olmasına rağmen doktora gitmeme davranışları oluşmaya başladı. Ya da ağrımız olmamasına rağmen hasta mıyım acaba diye sürekli düşünmeye başladık. Bunun yanı sıra mesafelerimiz arttı, duygusal bağlarımız azaldı. Herkes bunları yaşarken bazıları bu durumu çok yüksek yaşadı ve bu durumun etkisinden uzun ama uzun süre kurtulamadı. Peki herkes aynı şeyi yaşarken insanların duruma bakış açıları ve tepkileri nasıl farklı olabilir?
insan ve e, e,
Evet, işte bu da psikolojik sağlamlıkla alakalıdır. Kişilerin geçmiş yaşantıdan bugüne kadar getirdikleri güç, problem çözme yeteneği, bakış açısı ya da mantık dışı inanışlar kişinin psikolojik sağlamlığını oluşturur.
E, mantık, man,
Ve ne kadar psikolojik sağlamlığı yüksek olursa olayları çözüm yöntemi de o kadar fazladır diyebiliriz. Bu anlamda psikolojik sağlamlığımızı arttırabilmek için belirli şeyler yapmamız gerekiyor. Öncelikle beden sağlığımızı koruyabilmek için doktor kontrollerine gitmeyi ihmal etmeyin.
e, kendinize
Muhakkak ama muhakkak zaman ayırmanız gerekmektedir. Günlük yaşantılarınıza geri dönün ve hiçbir şey olmamış gibi ya da olağanüstü bir hal varmış gibi davranmak yerine e, rutin, daha yap, her gün yaptığınız davranışları yapmaya devam edin. Aile ve e, arkadaşlarınızla birlikte vakit geçirmeye özen gösterin. Paylaşım yapmak sizin psikolojik sağlamlığınızı arttırmak için önemli bir unsurdur. Duygularınızı, düşüncelerinizi ifade edin ve bunları özgürleştirin. Beyninizde dönüp duran düşünceler ve duygular sadece ama sadece size zarar verir. Uzun uzun yazıp, çizip sanata dönüştürebilirsiniz kaygılarınızı. Ani kararlar almayın. Zor zamanlarda ani kararlar almak demek büyük yanlışlar yapabileceğinin göstergesidir. Bu anlamda ani kararlar almamaya dikkat edin. Gizli güçlerinizi görmeye çalışın ve kriz durumlarını fırsata çevirin. Ben bu durumdan nasıl karlı çıkabilirim ya da bu durumu nasıl iyi değerlendirebilirimi arayın ve belki de hayatta hiç ama hiç bilmediğiniz güzel yanlarınız olabilir. Biz etkilendiğimiz kadar kovid on dokuzdan ve salgından çocuklarımız da aynı derecede etkilenmiştir. Hatta psikolojik problemlere kadar gitmektedir. Bunlardan birkaç tanesi alt ıslatma, gece rüyalarında kabus görme, yalnız yatamama gibi durumlar olabilir. Ya da içine kapanıklık, aşırı yeme, stres davranışı, telefon bağımlılığı gibi bağımlılıklar söz konusu olabilmektedir. Buna baktığımızda çocuklarımıza nasıl yardımcı olabiliriz? Özellikle çocuklarımızın anlatma ihtiyacını giderebilmek için onları çok ama çok dinlememiz gerekmektedir. Yaşadığı duyguların normal olduğunu ve bu duyguların herkes, onun yaşındaki bunları yaşayan herkesin yaşayabileceğini söylemek onları rahatlatır.
Güven verici e, cümleler kullanabilirsiniz. Yanında olduğunuzu, kurallara uyduğunda başına bir şey gelmeyeceğine inandırmanız ve güven vermeniz gerekmektedir. Olumlu yönlerini takdir etmek e, ve onu e, onure etmek bütün çocukların isteğidir ve rahatlatır çocuklarınızı. Özellikle kendi kaygılarımızı bir kenara bırakıp e, daha olumlu, daha doğal, daha model olabilecek bir anne baba figürü çizmemiz gerekmektedir.